Japonya'da okulları çocuklar temizliyorlar. Japan. Sordum Deniz'e. In China, students primary, middle school, high school, cleaning
Uh, school, high school, uh, clean their own classroom.
classroom but not toilet, right?
No, no.
Tuvaletleri temizlemiyorlar. Japonya'da da şimdi tuvaletleri yani çocuklara temizlettirmiyorlarmış.
Pay for lunch.
But it's very small something, two dollar, one dollar.
No, about two dollars.
Çok küçük bir para ödüyorlar. It's nice food, right?
Yes, very, very, very strict, government controlled.
Meat. Çok güzel diyor, kaliteli. People, children, or and also poor people, children, same classroom, same school, same teacher, right?
Same, we don't have level in like this government school. All are same.
Anne diyelim çok iyi bir yerde çalışıyor, çok iyi doktor, cerrah. Ya çocuğunu al diyor, akşam beşe kadar bak diyor. Böyle okullar yok diyor, var.
Gece uyuyorlarmış onlar.
Ya bir de gece uyuyorlarmış orada.
Uyuyorlarmış, evet.
Duydum bak, gece uyuyorlar. Yani iş burada başlıyor. Çocuklar kibiri, tevazuyu, temizliği o beş yaşında, altı yaşında başlayacak. Alex gibi.